Yeni bir videodan da herkese merhaba. Bugün aracım hakkında sorulan en çok 15 soruyu derledim ve bunların hepsinin cevaplarını vermeye çalışacağım. Umarım hepiniz için faydalı bir video olur. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Evdeki prizden sorunsuz, tehlikesiz doğrudan şarj etmem için ne yapmalıyım? Teknik bilgi verirseniz çok sevinirim. Örneğin kablo standartı ve cinsi, azami uzunluğu vesaire. Aslında bu soruyu cevaplandırmak için doğru kişi belki ben olmayabilirim. Hani bu alanda uzmanlığım olmadığı için. Ancak edindiğim tecrübeleri ve deneyimleri aktardığım bir videom var. Birkaç video öncesinde bunu görebilirsiniz aslında. Oranın bağlantısını da yukarıdaki kartlardan bırakırım. Oradan direkt gidip izleyebilirsiniz. Ancak bu videoda da hem bu soruya az da olsa cevap vermek adına şunu söyleyebilirim. Bir tablo paylaşmıştım bir önceki videoda. Onu yine burada bir yere koyarım. Oradaki uzunluk değerlerine göre kablo kalınlığını belirlemeniz gerek. O kablo kalınlığına dikkat ettiğiniz sürece çok fazla bir sorun olmayacaktır. Sadece şöyle bir önemli nokta var. Sizin elektrik kablonuzu bağlatacağınız ilk kısım binanızın, dairenizin ya da nerede oturuyorsanız oranın ana şebekesinden aracınızı şarj edeceğiniz noktaya kadar olan mesafede tek bir hat kullanmanız, yani herhangi bir yere başka bir yere kablo hattınızı dallandırmadan sadece tek bir hat üzerinden bu kablo bağlantınızı, tesisatınızı yapmanız. Onun dışında dediğim gibi bir de kablo uzunluklarına, kalınlıklarına göre kablomuza da dikkat ederseniz uygun olacaktır. Bunun dışında da elektrikçinizle de fikir birliği yapmanızda da fayda var. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Selamlar hocam. Fabrika verisi 377 kilometre mi diyor yoksa ben yanlış araca mı baktım diye bir yorum gelmiş. Galiba herhalde benim test videomu izlemiş. Oradan görerek herhalde bu yorumu yapmışlar. Aslında aracın karma tüketim menzili 377 kilometre, vaat ettiği şehir içi kilometresi de 512 kilometre. Ancak ben deneyimlediğim kadar, test ettiğim kadar bu değerlere yaklaşmak biraz zor. Yani sizin normal kullanımla bu aracı 500 kilometre yaptırmanız imkansız gibi bir şey. Ancak buna yakın olarak çok dikkatli kullanırsanız bu araçta 450 kilometrede yapmanız gayet mümkün. Hatta videolarımdan da bunu izleyip görebilirsiniz. Bir diğer soru da arkalar bağımsız mı, torsiyon mu diye. Araçların hemen hemen hepsinde torsiyon çubuğu olmaz. Bağımsız süspansiyon bulunur. Yani çeşitleri olabilir, farklı bağlantılı bağımsız süspansiyonlar olabilir. Ancak ben size aracın altında çekerek bunu az da olsa göstermeye çalışacağım. Elektrikli araç fullenmesi kaç liraya mal oluyor ve fullenince kaç kilometre gidiyor diye bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar, eğer ki siz evden şarj ederseniz, yani AC'den şarj ederseniz ve ev elektriğini kullanırsanız bu aracın 48 kW'lık bataryasını yaklaşık 180 TL'ye tamamen doldurabilirsiniz. Farklılık gösterebilir, bu abonelik ücretlerinize göre değişebilir. Ancak DC istasyonlardan hızlı şarjdan aracınızı şarj ederseniz de Trugo'yu örnek vereceğim burada da yaklaşık 9 lira 60 kuruşluk bir Birim fiyatı var. Kilowatt birim fiyatı. Bunu da hesapladığınızda yaklaşık 500 lira gibi bir fiyata denk geliyor. Kaç kilometre yol yaparız diye sorarsanız da eğer ki şehirler arası gidecekseniz yaklaşık 350 kilometre, eğer şehir içi de gidecekseniz 400 kilometre, 450 kilometre kullanım durumunuza göre değişebilir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Geldik bir diğer soruya. Ben bayide de inceledim ama sanki araç şasisinde pil ilave olduğu için sanki biraz alt kısım alçakmış gibi geldi. 15 santim diyor gerçi ama pratikte özellikle köy yollarında ve hafif arazide bu size engel bir durum oluşturuyor mu acaba? Teşekkürler. Şimdi aracı aslında köy yollarına dair bir videom da var. Babamın aracıyla çektiğimiz bir videoydu. Orada aslında biraz belki fikir verebilir. Ancak aracın altındaki batarya paketinden zemine kadar olan kısımda yaklaşık 15 santimlik bir yükseklik mesafesi var. Yani hafif arazide ya da köy yollarında çok fazla sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Tabii ki de bu araç bir off-road aracı değil. Ancak sizi de günlük kullanımda, şehir içinde, köye gidip gelirken ki hafif, hafif arazilerde üzmeyecektir. Zaten bu araçların bataryalarında, zırhında özellikle oranın videosunu da gösteririm. En alt tarafta bulunan kaplama, yani alüminyum mu, sac mı desem tam olarak malzemesini bilmiyorum. O malzemenin içerisinde de ufak bir boşluk payı illaki vardır. Çünkü düşünün, siz bir batarya koyuyorsunuz ve bunun zarar görmemesi gerek, darbe almaması gerek. Bu sebeple de o arada zırhla bataryanızın arasında bir boşluk olması gerekir. Bu boşluk olmazsa siz darbeyi aldığınız zaman direkt bataryanız zarar görür. Bu da aracın yanmasına bile vesile olabilir. Tabii ki bunların testleri yapılmıştır ve bu da muhakkak ki düşünülmüştür. Zaten aracın bazı bataryasında bağlantı noktalarını gördüğünüz zaman özellikle civata somunlarının olduğu yerde bir içeriye doğru göçüklük var. Yani bu da demek oluyor ki bu arada civatanın bağlandığı kısımla zırhın en alt noktası arasında yaklaşık 1 santim, 1,5 santim gibi bir boşluk var. İç yapısını tabii ki bilmiyoruz ama muhakkak ki en az 1 santimlik bir hava boşluğu vardır. Bu da aracınızı aslında güvende tutmak için yapılmış bir detay söyleyebilirim. Bu tamamen benim izlenimim ve benim gözlemlediğim bir bilgi. Tabii ki de %100 gerçek bu şekildedir diyemem ama yanlışsa da düzeltecek arkadaşlar muhakkak vardır diyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Merak ettiğim şarj süresi nasıl? DC şarj gücü zayıf gibi duruyor. Bir incelemede max 75 kW alabiliyor dendi. Uzun yolda şarj bekleme süreleri düşündürüyor. 75 kW'la şarj olmayı ben de söylüyorum zaten. Şarj süresi düşündürüyor kısmına gelirsek de aracın batarya kapasitesini düşündüğümüz zaman 75 kWh aslında gayet yeterli bir hız olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yüksek kapasitede bir bataryamız olsaydı 75 kW tabii ki de az olabilirdi ama mesela burada TOGG'u örnek vermek istiyorum. Yaklaşık 80 kWh bir bataryası var ve 180 kW ile şarj oluyor. Bizim araçta hemen hemen onun yarısına yakın ve 75 kW ile şarj oluyor. Yani aslında bir doğru orantı gibi bir şey var. Tabii ki burada benim eleştirdiğim noktalardan bir tanesi de Hyundai markasının 100 kW deyip de 75 kW vermesi de aslında Akıllarda soru işareti uyandırmıyor değil. Buradan da söylemiş olayım. Bunun haricinde uzun yolda şarj bekleme süreleri de düşündürüyor diye. Bu araçla biraz da planlı olarak hareket ederseniz aslında uzun yollara da gayet rahat çıkabilirsiniz. Sadece şöyle bir şey var. Tabii ki de kalkıp da tek şarjla İzmir'den İstanbul'a belki gidemeyebilirsiniz. Yolda çok yavaş gitmediğiniz sürece gidemezsiniz. Ancak sadece bir mola vererek 20-25 dakikalık bir dinlenmeyle çok rahat bir şekilde İstanbul'a da gidebilirsiniz. Zaten 20-25 dakikada da %20'den %70 seviyesine aracın şarjı gelecektir. Bu hava koşullarına ve istasyondaki yoğunluğa göre değişebilir. O yüzden örnek yaklaşık bir rakam söyledim. Videolarımda da zaten görebilirsiniz kaç dakikada ne kadar şarj oluyor diye. Shortslarımda mevcut. Ayrıca başka videolarımda da ara ara değiniyorum bunlara. Bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olalım. Bakım aralıkları nasıl Kona'nın, kaç kilometrede bakım istiyor diye bir sorumuz var. Aracı ben satın alırken bana söylenen bakım aralığı 1 yıl ya da 15.000 kilometrede bir şeklinde söylendi. İnternet sitesinde bakım fiyatları da var. Onu da alt tarafta koyarım. İlk bakımları çok fazla olmasa da kademeli olarak bakım fiyatlarında bir artış oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam 45.000 kilometrede bir ağır bakım geçiyor. Sonrasında da 60.000'de yine tekrardan ucuzlamış bir şekilde fiyatlarla karşılaşıyoruz. Kendi sitesinde de yer alıyor. Ben yan tarafta yine tablo şeklinde bunu da koyacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Aracın yanında AC kablo veriliyor mu? Verilmiyorsa öneriniz var mıdır? Alırken nelere dikkat etmeliyiz diye bir sorumuz var. Arkadaşlar aracın yanında maalesef AC kablo verilmiyor. Yani tip 2 dediğimiz şarj kablosu verilmiyor. Bunun için sizin ayrıca dışarıdan satın almanız gerek. Ben bu kabloyu yurt dışından satın alma limitleri gelmeden önce almıştım. Yaklaşık 2000 TL'ye ben şu şekilde, hatta sizlere de göstereyim. Bu şekilde bir tip 2 şarj aleti aldım. Bunun büyük olan başlığını aracıma takıyorum. Küçük olan başlığını ise wallbox cihazlarına takabiliyorum. Bu sayede yaklaşık 11 kW ile aracımı şarj edebiliyorum. Bu arada 11 kW aracın aslında fabrika verilerinde de yazan değer 10.4 olarak geçiyor. Ancak siz şarja taktığınızda 10.5'i de görebiliyorsunuz bazı durumlarda. Bu şekilde aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Sıfırdan 100'e de yaklaşık 4,5 saat gibi bir sürede doldurmuş oluyorsunuz. Bir de burada size söylemem gereken, yani alırken dikkat edeceğiniz hususlardan bir tanesi uzunluk olabilir. Uzunluk olarak bu gördüğünüz kablo 3,5 metre uzunluğunda ve gayet yeterli oluyor. Bunun sebebi de aracın ön taraftan şarj oluyor olması. Siz bir istasyona önden direkt girdiğiniz zaman zaten 1 metre bile olsa neredeyse yetecek bir seviyede mesafeniz kalıyor. O yüzden 3,5 metre, 3 metre gibi mesafeler size gayet yeterli olacaktır. Bir de satın alırken şuna dikkat edin. AC kablonun kaç kW güç destekleyebildiği. Mesela benim aldığım kablo yaklaşık 11 kW'yı destekliyor. 22 kW destekleyen de alabilirsiniz. Eğer ileriye dönük farklı bir araç kullanacaksanız, TOGG veya Renault kullanacaksanız 22 kW'yı destekleyen kablo alabilirsiniz. Ancak bu iki markadan herhangi birini almayacaksanız 22 kW'lık alacağınız kablo fazladan bir koruma önlemi almış gibi bir şey olursunuz. Ya çünkü 11 kW destekleyen bir kablo zaten yeterince bu gücü karşılayabiliyor ve herhangi bir ısınma ya da yanmaya sebebiyet verecek duruma gelmiyor. O yüzden 11 kW'lık kablo almanız tavsiye ederim. 22 kW dediğim gibi birçok Araçta zaten desteklenmiyor. TOGG'da ve Renault'da destekleniyor. O yüzden 22 kW yerine 11 kW'yi tercih edebilirsiniz. 7 veya daha az destekleyen AC kablolar da var. Onları ben pek önermiyorum. Çünkü aracın çekebildiği güç değeri 11 kW. Wallbox'ın size verdiği de 22 kW ya da 11 kW diyelim. Bu sebeple siz düşük güçte bir kablo taktığınız zaman belki orada enerjiden kaynaklı kablonuzda sıkıntı yaratabilir. 11 kW almanızda her türlü fayda olacaktır. O yüzden de bunu da bu şekilde size önerebilirim diyeyim ve bir sonraki soruya geçeyim. Farklı bir soruyla daha devam edelim. Kona Electric enerji tüketim verilerinizi paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca deneyimlediğiniz şarj süresi, şarj hızı gibi şeyleri de yazarsanız memnun olurum. Aslında video içerisinde ve farklı videolarda da bunlardan bahsettim çokça. İlgili olan videoyu da yine kartlar bölümünde paylaşırım sizinle. Oradan da inceleyebilirsiniz. Umarım o da faydalı olur sizin için. Ama ayrıca detaylı olarak istediğiniz bir bilgi varsa da yine dediğim gibi yorum bölümünden sorun. Onları da değerlendirmeye alıp cevap videosu da paylaşırız. Hatta ikinci bir videoyu da o şekilde yapmış oluruz. Acaba aracınızı max yüzde kaça kadar şarj ediyorsunuz? En verimli şarj aralığı öneriniz nedir diye bir soru gelmiş. Şimdi arkadaşlar, eğer ki çok sık araç kullanıyorsanız, yani 2 gün içerisinde, 3 gün içerisinde 300-400 kilometre yol yapıyorsanız veya daha fazla yapıyorsanız benim size önereceğim aralık %80 ile %20 arasıdır. Ha diyorsanız ki çok az oluyor, bu değerler benim sürüşümü çok fazla etkiliyor, şarjdan dolayı çok fazla bekliyorum diyorsanız da %90 seviyesine kadar, %10'a düşene kadar bu şekilde 90-10 arasında da kullanabilirsiniz. Ama çok şarj ettiğiniz bir dönemde %100'e sürekli olarak aracınızı zorlama tabii ki bataryanın ömrünü etkileyebilir. Hani ne kadar etkileyebilir bunu tabii ki de yani çoğu kişi aslında bilmiyordur. Çünkü daha bu elektrikli araçlar yeni yeni hayatımızda, ancak şöyle de bir durum var ki batarya seviyelerindeki azalma ya da batarya ömrünü etkileyen değerler çok böyle yüksek oranda değerler değildir. Yani benim tahminim ve fikrim o yönde. Sadece sizin kullanırken daha dikkatli olmanız daha iyi olur, daha faydalı olur. Yani bunu aslında bazı kişiler cep telefonlarından örnek göstererek bana söylüyorlar. İşte yeni bir telefon aldım, batarya sağlığı %100'lü bir sene boyunca sürekli kullandım, %80 seviyelerine kadar düştü diye. Ama bu tamamen sizin kullanım durumunuzla ilgili bir durum. O yüzden bu konuda net bir şey söylemek doğru olmaz. Sadece deneyimlemek gerek. Ama dediğim gibi bu elektrikli araçlar cep telefonları gibi bataryaları yok. Daha gelişmiş, daha üstün teknolojilere sahip bir bataryaları var. O yüzden telefonlar gibi batarya sağlıkları öyle birden çok hızlı bir şekilde düşmezler. Ama tabii ki dediğim gibi bu konuda net bir bilgi vermem doğru olmaz. Sadece fikrimi ve öngörülerimi size aktarabilirim. Merhaba, %80 şarjla menzil ne kadar diye bir soru olmuş. Onu da size şimdi ekrandan çekip bir yandan göstereceğim. Orada da görebilirsiniz.
Araç çünkü sizin batarya ekranına girdiğiniz zaman orada şarj sınırları kısmı var. Oradan diyelim ki %80 seviyesini ayarladığınızda alt tarafında size bu seviyede yaklaşık olarak menzil değerini gösterecektir. Modlarınızı değiştirdiğiniz zaman da Eco, normal ya da Sport modlara aracın modunu değiştirdiğinizde de oradaki değerlerin de farklı olduğunu göreceksiniz. Onun da bir videosunu alt tarafa koyarım. Oradan da görebilirsiniz ne kadar menzile sahip olduğunu söyleyeyim. Ve geçelim bir diğer soruya. Aracın yol ve rüzgar izolasyonu nasıl diye bir soru gelmiş. Bu soruyu da şöyle cevaplandırayım. Araç bir kere içten yanmalı bir motora sahip değil. O yüzden yoldaki en ufak sesi bile almanız mümkün oluyor. Çünkü herhangi bir titreşim yok, motor sesi yok, egzoz sesi yok, hiçbir şey yok. Bazı sesleri alabiliyorsunuz farklı olarak. Yani normal araçlardan farklı olarak yol sesini biraz daha alıyorsunuz. Şöyle de bir durum var. 90 km ve üzeri hızlara çıktığınız zaman rüzgar sesi yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Çok yüksek hızlara çıktığınızda da zaten rüzgar sesini bayağı içeride hissediyorsunuz. Bunu da bu şekilde söyleyebilirim. Tabii ki detaylı bir ölçüm yapmak mümkün değil ya da bunun bir insanı ne kadar etkilediğini söyleyebilmek doğru değil. Çünkü bu tamamen kişiden kişiye göre değişebilen bir durum. Beni mesela çok fazla rahatsız etmezken başkasını da çok rahatsız edebilir. Yok işte ben ses istemiyorum, ben özellikle bu lüks markalardaki sessizlikten istiyorum diyenler için rahatsız edici olabilir. Ama benim için özellikle Opel Astra kullanıcısıydım. Opel Astra'dan buna geçmem benim için aslında çok büyük bir konfor oldu. Opel Astra'daki o dizel motorun sesi, egzoz sesi rüzgar sesinden daha çok beni rahatsız ediyordu ama şu anda rüzgar sesini hissediyor olmam beni aslında etkilemiyor. Hatta araç içerisinde müzik açtığınız zaman o rüzgar sesini de duymuyorsunuz, yol sesini de duymuyorsunuz. Hiçbir şey de duymadığınız zaman çok da rahatsız etmiyor aslında. Bunu da bu şekilde söyleyebilirim. Hocam merhaba, ben de alma niyetine girdim. Bugün test ettim. İlk kalkış bayağı bir bekliyor. Eco ve normalde. Sport'ta pek denemedim. Sizinki de öyle mi diye bir soru gelmiş. Bunu da şöyle cevaplandırayım. Aracın 3 farklı hatta 4 farklı modu var. Eco, normal, Sport ve Snow olacak şekilde 4 farklı modu var. Snow modunu aldığınız zaman araç kış moduna geçiyor. Kış modunda da şöyle bir farklılık var diğer modlardan. Rejeneratif kademeyi sadece birinci kademeye ayarlıyor araç ve hiçbir şekilde bunu siz ne arttırabiliyorsunuz ne azaltabiliyorsunuz. Bunu muhtemelen bu kardaki kaymaları önlemek için yapmışlar. Hani rejeneratif fren çok sert devreye girerse araçta kayma oluşabilir gibi. Onun dışında diğer modlardan farklı olan bir tarafı yok aslında. Eco modu söyleyecek olursak, Eco modda da şöyle bir farklılık var. Aracın direksiyonunu veya başka bir şeyini değiştirmiyor aslında. Yani direksiyondaki hassasiyetini değiştirmiyor. Ama sizin pedala bastığınız andaki o hissiyatı değiştiriyor. Örneğin gaz pedalına milimetrik dokunduğunuz zaman araç bunu sanki böyle çok hafif basıyormuşsunuz gibi algılayarak hareket ediyor. Normal moda aldığınız zaman tamamen standart bir şekilde ilerliyor. Ancak spor moda aldığınızda sizin 1 milim bile bastığınızda araç oradan algılayıp direkt motora güç aktarıyor ve çok hızlı bir şekilde güç bandını direkt arttırıp direkt azaltabiliyor. Burada benim deneyimlediğim ve size aktarmak istediğim konu şu. Sport modda özellikle mesela ben virajlı yollarda bunu çok test ettim. Sport moda alıp hızlı bir sürüş gerçekleştirdiğinizde eğer ki rejeneratif fren de açıksa şöyle bir şey oluyor. Siz gaza bastığınız zaman güç direkt aktarılıyor. Araç hızlanıyor. Ancak siz gazdan ayağınızı tamamen çektiğinizde de güç birden azalıp direkt fren yapmaya geçiyor. Yani o aradaki tepki süreleri çok hızlı olmaya başlıyor. Biraz dengesizleştirebiliyor. Eğer ki şoförlüğünüz bir tık zayıfsa bunu kontrol etmeniz zorlaşabilir. O yüzden normal modda kullanmanızda fayda var. Ancak siz Eco moda alsanız da aracı tam güçte kullanabilirsiniz. Sadece ne olur? Mesela Eco moda aldığınız zaman sıfırdan 100'e çıkma süreniz 10 saniyede oluyorsa Sport modda 8,5 saniyelerde olabiliyor. Zaten aracın fabrika verisi hemen hemen o civarlarda, 8.8 civarında. Ama dediğim gibi sizin herhangi bir motor gücünüzü etkilemiyor. Sadece gaz pedalı kullanım durumunuzu etkileyen bir faktör. Sadece bunu etkiliyor. Bu başka bir şeyi değiştirmiyor. Bunu da bu şekilde açıklayabilirim. Burada ek olarak söylemek istediğim nokta da şu. Aracın sürüş asistanlarını da deneyeceğim ve bunları paylaşacağım bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Adaptif hız sabitlemeyi, şerit takibi, ondan sonra diğer uyarı mekanizmalarının nasıl çalıştığını göstermek adına bir videoda çekmek istiyorum. Hatta orada benim en sevmediğim noktayı da size paylaşacağım. Onu da mutlaka takipte kalın ve bekleyin. Sürüş ve güvenlik adına ne gibi özellikleri var onları da o videomda hepinize aktarmış olacağım. Sadece onun için biraz beklemenizi rica ediyorum. Ancak onları da detaylı bir şekilde paylaşmak için bir hazırlık yapıyorum. Bakalım onu da ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Şimdi gelelim en çok merak edilen soru. Bu iki soruyu sonlara sakladım. Aracı kullanmayıp beklettiğimiz zaman batarya seviyesinde bir azalma oluyor. Bunu en güzel şekilde şöyle açıklayabilirim. Geçtiğimiz günlerde hem aile ziyareti hem tatil yapma amacıyla memlekete yolculuk yapmıştım. İzmir'den Erzurum'a bir uçuş gerçekleştirmiştim. Oradan da Artvin'e, Yusufeli'ne, memlekete gitmiştim. İzmir'de havalimanında aracımı otoparka bıraktım. Havalimanının otoparkına. Orada da videolarımı şimdi yan tarafa koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Aracı bıraktığım zaman %49 bir şarjı vardı. Daha sonrasında ben 3 hafta kadar işte memlekette vakit geçirdim. Tatilimi yaptım. Aile ziyaretimi gerçekleştirdim. 3 hafta sonra ben geri geldiğimde aracı teslim alırken otoparkta onu da videosunu çektim. Şöyle bir durum vardı. Aracın %2'lik bir batarya seviyesinde azalma olmuştu. Yani 3 haftada %2 şarjım bitmişti. Şimdi şarj seviyesinin tam olarak yüzde kaç azaldığını hesaplamamız mümkün değil. Çünkü sadece %1'lik kısımlarını bize gösterdiği için tam detaylı olarak bilmiyoruz. Küsurat olarak tam %2 mi bitti, 2,5 mu, 2,60 mı bitti, ne bittiğini bilmediğimiz için bunu tam doğru bir şekilde cevaplamak olmaz. 3 haftada %3 kayıp olarak düşünelim biz bunu. Bu da ne demek oluyor? Yani aracımızı biz %100 doldurup bir yere bıraktığımız zaman yaklaşık olarak basit matematikle 3 haftada %3 kaybediyorsa o zaman yaklaşık 100 haftada da 100 şarjını bitirmiş oluruz. Yani 100 hafta dediğimiz şey de nereden baksanız 2 sene bir sürüyor. Yani Bir yılın 52 hafta olduğunu düşünürsek neredeyse 2 yıl boyunca aracı bırakıp o şekilde saklayabiliriz. Yani batarya seviyesindeki azalma eğer bu şekilde ilerlerse, yani her hafta %1 bitecek şekilde ilerlerse muhtemelen bu şekilde olacaktır. Yani 2 sene boyunca bu arabanın demek ki bekleme süresi var. Düz mantıkla bunu söylüyorum. Yani bu test edilmiş bir veri değil ama deneyimlediğim bir veri. Bunun dışında peki bu batarya seviyesi neden azalıyor sorusunu cevaplamak gerekirse de aracın ısı pompası aracın bataryasını korumak için hava sıcaklığının çok düşük olduğu zamanlarda bataryanın sağlığını korumak adına bataryayı ufaktan ısıtıyor. Bu ısıyı da zaten ısı pompası vasıtasıyla sağlıyor. Ayrıca havanın da çok sıcak olduğu zamanlarda eğer ki bataryada herhangi bir koruma önlemi alınması gerekiyorsa da ısı pompası yine devreye girerek bu sefer de bataryayı soğutma işlemi gerçekleştiriyor. Yani bu bataryayı ısıtıp soğutma, dengeli bir şekilde saklamak için ısı pompası çalışıyor ve bu da elektrik harcamasına vesile oluyor. Benim tahminim o yönde. Bu ısı pompası sebebiyle haftada %1 gibi bir şarjımızda kayıp oluyor. Bunu da buradan söylemiş olalım. Geldik şimdi en çok sorulan soruya. Araç için paspas öneriniz var mıdır? Ya da siz nereden aldınız, nasıl yaptırdınız gibi. Arkadaşlar ben EVA paspas yaptırdım. Şimdi size daha yakından göstereyim. Bakın EVA paspas yaptırdım. Bu şekilde bir dokusu var. Bu paspasları herhangi bir otopaspası yapan kişilere sorduğunuz zaman aslında ulaşabilirsiniz. Ben şimdi reklam yapmak gibi bunu paylaşmak istemiyorum. Ancak bu şekilde bir paspas yaptırabilirsiniz. Şimdi bu paspasları yaptırdığınız zaman nasıl gerçekleştiriyorlar onu da hızlıca söyleyeyim. Aracın orijinal paspasını, halı paspasını aldılar. Bu EVA dediğimiz malzemenin büyük bir kalıbı var. O kalıbın üzerine paspas koyup tebeşirle çizip sonrasında da kesiyorlar. Sonrasında da bu şekilde etraflarına bir dikiş yapıyorlar. Şimdi benim bu işlemde beğenmediğim bazı noktalar var. Onları size şimdi söyleyeceğim. Birincisi, paspasların altında herhangi bir kaydırmazlık bir şey yok. Bu şekilde bir dokuları var. Çok kaygan bir dokuları var. Peki ben bunu ne yaptım? Altlarına bu şekilde cırt cırt bant yapıştırdım. Japon yapıştırıcısıyla buralara bir cırt bant yapıştırarak bunun kaymamasını sağladım. Bu şekilde ileri geri artık oynamıyor paspas. Bunun önemi ise şöyle göstereyim size. Onu da şoför tarafından göstereyim. Bakın buna yapıştırmadım özellikle videoda göstermek için. Şimdi bakın ben ayağımla bazen sürüş yaparken bunu ileriye ittiğim zaman bu paspas ta yukarıya kadar gelip benim buradan gaz pedalına ya da fren pedalına engel olmasına vesile oluyor. Bir keresinde hatta başıma geldi, gaza basarken tam gaza basamadım. Bunun engel olduğunu hemen fark edip ayağımla geriye itmek zorunda kaldım. Zaten bakın buradan da hemen yukarıya doğru böyle sürekli ittiğim için bu şekilde şekil almaya başlamış. Buna da şimdi videodan sonra bir cırt bant yapıştırarak buraya kaymamasını sağlayacağım. Bir de araçta bazı firmalar bunu yapıyor ama benim yaptırdığım yer yapmıyormuş. Şimdi yaptırdığım yere gidince de çıkmak ayıp olur diye mecbur yaptırdım.
Bu aracın orijinal paspaslarını tutan kancalar. Bu kancalara bazı yerler delik açıp direkt oraya girmesini sağlayabiliyor. Ama benim yaptırdığım yerde bu işlemi yapmadıkları için maalesef bundan ben faydalanamıyorum ve paspasıma engel oluyor. Bu şekilde yukarı atmasına vesile oluyor. Bunu da dediğim gibi ben artık cırt bant yapıştırarak çözmeye çalışacağım. Yani diğer tarafta yaptığım o küçücük bir cırt bant yapıştırmayla çok güzel hallolmuştu. Burayı da aynı şekilde halledip aynı sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edeceğim. Bazı yerlerde bir de buraya özel topuk tahtası yapıştırıyorlar. Plastikten bir parça yapıştırıyorlar ama yani ben yaklaşık 4 aydır kullanıyorum. Herhangi bir eskime, deforme, yırtılma da olmadı. O yüzden de çok gerekli bir şey de değil. Bunu da söyleyebilirim. Evet, arka tarafa geçtiğimiz zaman da söylemek istediğim bazı şeyler var. Öncelikle bu bezin sebebini söyleyeyim. Ben bazı markete gidip gelirken alışveriş poşetlerini koltuk zarar görmesin diye bu şekilde koydum. Annem terzi olduğu için bunu annem dikip göndermişti bana sağ olsun. Alışveriş poşetlerini vesaire koyarken direkt bu bezin üzerine koyuyorum. Yani bu sayede herhangi bir su geçmesi ya da leke olması durumunda direkt beze geliyor bunlar. Hani koltuğu korusun diye koyduğum bir şey. Şimdi paspasa gelecek olursak arkadaşlar, paspası orijinal paspastan kalıp alıyorlar demiştim ya. Şimdi arka paspasın orijinal hali de bu şekilde. Çok kısa bir paspas uzunluğu var. Yani ne demek istiyorum? Buraya bir yolcu oturduğu zaman ayakları burada kalmıyor. Daha ileriye gidiyor. Hatta onu da hemen örnek olarak göstereyim sizlere. Koltukları bu arada bilerek ileri aldım. Şimdi diyelim ki buraya bir yolcu oturduğu zaman bakın ayaklarını koyduğunda bu şekilde kalıyor. Hiçbirimiz bu şekilde sabit oturmadığımız için genelde ileriye doğru ayaklar uzatılıyor. Ve bu tarafta koltuğun altında hep ayak izleri kalıyor. O yüzden eğer yaptırırsanız, eva paspas yaptırırsanız buradan bu şekilde ileriye doğru uzatma da yaptırmanızda fayda var. Bu da aklınızda olsun. Bir de bu paspasları temizlemesi kolay olsun diye önerebileceğim tavsiye. Buradan belki böldürebilirsiniz paspasınızı. İsterseniz bu şekilde bölüp iki parça yapabilirsiniz ya da burayı komple bölüp üç parça şeklinde de yapabilirsiniz. Bu sayede temizlemesi, çıkarıp tekrar koyması daha rahat olacaktır. Bir de şimdi şurayı göstereyim size. Bakın eva paspaslarının avantajlarından bir tanesi. Bunlar sünger tarzı bir dokuda oldukları için, arkaları delikli olmadığı için üzerine herhangi bir su döküldüğü zaman, çamur ve toprak vesaire döküldüğü zaman alt tarafına hiçbir şekilde geçmiyor ve gayet de temiz saklıyor. Özellikle gözenekli olması ayağınızı sürttüğünüzde ya da bir şey döküldüğünde o gözeneklere dolmasını sağlıyor. Bu sayede de pisliğin yayılmasının da önüne geçiliyor. Örneğin ben mesela geçenlerde aracımı yıkamıştım. Süngerin biraz ıslak kaldığı için buraya koyduğumda o sıvıdan herhangi bir şekilde aracımın iç döşemesi vesairesi etkilenmedi. Sıvıyı da gayet burada muhafaza etmiş bir şekilde tuttu. Sıvının da dağılmasını engelledi bu sayede. O yüzden bu eva paspaslar çok güzel ve çok kullanışlı oluyorlar. Bunu da öneririm sizlere. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yaklaşık 15 tane güzel, birbirinden güzel soruları cevaplandırdık. Elimden geldiğince cevaplarımı vermeye çalıştım. Edindiğim tecrübeleri ve deneyimleri size aktarmaya çalıştım. Aklınıza takılan bir yer varsa da yorumlar bölümünden yazın. Oradan sorularınızı cevaplarım. Eğer ki çok fazla soru olursa da dediğim gibi bu serinin devamını getirebiliriz. Onun dışında aktaracaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese de çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.